Evet arkadaşlar, bugün size bu Kuba, daha önce kanalımda videosunu paylaştığım elektrikli mopedin sinyallerini değiştirdim. Şöyle bir şey taktım. Şurası sinyal, şurası da mercekli ampul. Niye derseniz buna ihtiyaç duydum. Çünkü bu türlü gözü ışıtıyor. Hiçbir şeye faydası yok. Montajını yaptım. Dyson marka bir silikon kullandım. Ve bir gün bantladım, bekledim buraya. Eğer siz de böyle bir şey yapmayı düşünüyorsanız, dediğim gibi yaparsanız daha sağlıklı sonuç alırsınız. Taş gibi oldu. Bant izleri zaten gözüküyordur burada. Şimdi denemesini yapalım. Bir de size bunun gece performansını çekeceğim ki yapmak isterseniz nasıl bir şey olduğunu görürsünüz. Bu ortadakiler şey. Şimdi gelelim sinyalini açalım. <laughs> Ben böyle bir şey yaptım. Bunun turuncuları da var. Eğer bu modele takmak istiyorsanız bu 7.6 santim arkadaşlar. 1 santim büyüğü de satılıyor. Bunun ayrıca turuncu olanı da var. Yani ben mavi rengi sevdiğim için bunu aldım. Biraz daha esnek sinyal oldu. Estetik oldu daha <laughs> doğrusu. Benim daha hoşuma gitti. Böyle arkadaşlar, hem orijinalini de bozmadan hem sinyal olarak kullanmış oldum. Ha, bağlantısını nasıl? Şurada çerçeveli olan şey için, bu da mercekli ampul için bağlantı. İki tane ayrı bağlantı var. Sinyal bağlantılarını buraya aldım. Böyle bir uygulama yaptım. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın.